Evet arkadaşlar merhabalar. iki Haziran iki bin yirmi iki Perşembe, hoş geldiniz diyelim. Yarın üç Haziran. Şimdi yarın önemli bir gün olacak piyasalar açısından. Hem bizim hem de dışarıda Amerika tarım dışı istihdam verisini bekliyoruz. Hem de içeride TÜİK, TÜFE'yi ve ÜFE'yi açıklıyor olacağız. Dolara etkisini bakacağız, şimdi konuşacağız. Ondan önce şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Şimdi Twitter'ımı takip eden olmayabilir aranızda. Öyle söyleyeyim, pardon, şunu düzeltelim. Şimdi Twitter'dan önce bir takip etmenizi istiyorum, e, takip etmeyenler. Çünkü orada bayağı bir şey paylaşıyorum. Ben özellikle yayın paylaşıyorum. E, böyle e, bir takım yeni düzenlemeler neler olabilir? Son dönemde özellikle bu e, kira tavan uygulaması hem mal sahiplerini hem kiracıları ilgilendiriyor. E, onlarla ilgili çıktığım televizyon yayınları var. Onları paylaşıyorum Twitter'da. E, yeni gelecek düzenlemeler hakkında bilgi veriyorum. Bugün N T V'nin e, yayını vardı. E, onu da gün içerisinde muhtemelen akşam ana haberde e, şey yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz diye buradan duyurusunu yapayım. Çünkü yetişmiyor oradan oraya, oradan oraya arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza dönmüş olalım. Ee, şöyle başlayalım isterseniz. Ee, bir dolar endeksini söyleyeyim size. Dolar endeksi yüz iki nokta yirmi beş. Yani dolarda bir güçlenme var. Dolar yukarı çıktı. Neden yukarı çıktı? Şimdi yarına gidiyoruz. Yarın Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi gelecek. Ee, o kadar güçlü gelmeyebilir mi acaba? O kadar güçlü gelmeyebilir mi acaba? Ya da e, hakikaten beklenenin çok üzerinde gelirse e, F E D daha da fazla sıkılaşmaya gider mi acaba? E, ve enflasyonu dizginleyecek mi? Böyle bir sürü soru işareti var. E, ve dolarda e, buna bağlı olarak dolarda bir parça yukarı çıkış var. Yani bir türlü rahatlayamadı, öyle söyleyeyim. on yıllık tahviller de yukarı çıkıyor. Bu da risk içeriyor. İkisi birlikte yükseliyor. E, bunların ikisi aslında bir enflasyon fiyatlaması olduğunu söyleyebilirim. Yani piyasalarda hani e, geçti gitti, her şey normale döndü, e, piyasalar rahatladı. Normalde rahatlıyor olması lazım, öyle değil mi? Çünkü neden F E D e, aslında bütün elini açık etti, söyledi. yetmiş beş baz puanlık faiz artışı yaptı. Yazın iki defa elli yapacağını söyledi. E, devamında Eylül'de hatta geri dönebileceklerini söylediler gibi gibi de ama piyasa bir türlü ne oldu? E, şey olmuyor. Yani tatmin olmuyor bundan aslında yapılanlardan. Neden? Çünkü inanmıyorlar. Ya inanmıyorlar. Neye inanmıyorlar? Fed'in daha fazla e, şu anda yaptığı bu faiz artışıyla enflasyonu düşüreceğine piyasa aslında inanmıyor. Ha diyor ki peki daha da fazla yaparsa o zaman piyasalar çöker diyor. Yani daha fazla sıkılaşması lazım. Normalde e, enflasyonu düşürebilmek için daha da fazla sıkılaşırsa e, daha fazla faiz artışı ve yaptığı bu son iki üç yıl içerisindeki bol likiditeyi geri çekerse diyor, e, o zaman piyasalar çöker, çok güçlü bir dolar görürüz. Yani çok çok güçlü bir dolar görürüz. Ve dolayısıyla da piyasa henüz daha e, Ya da yatırımcılar Fed'in yaptıklarının çok da hani şu anda tın tın yani hani çok da önemsemiyorlar. E, çünkü bu kafayla bu enflasyonu düşüremezler. E, ya böyle devam edecekler ya da düşüremeyecekler ya da e, ciddi bir sıkılaşma, likiditeyi geri çekme ve piyasayı çökertecekler gibi böyle enteresan, enteresan demeyelim de yani piyasaların kafasının karışık olduğunu söyleyeyim. E, gerek borsalara, Amerika borsalarına, küreselde de e, keza aynı şekilde kriptolarda da e, bir türlü e, işlerin normale dönmemesinin ana sebebi bu arkadaşlar. J P Morgan'dan e, onu söyleyeceğim size. J P Morgan'ın önemli bir açıklaması var. Çok önemli bulduğum için J P Morgan C E O'sundan e, yatırımcılara bir uyarı. E, kasırgaya hazırlanın diyor. Yani verdiği başlık birebir böyle. Kasırgaya hazırlanın diyor. E, şöyle söylüyor kendisi. E, sıkı para politikası ve Ukrayna'daki savaş dahil olmak üzere ekonominin benzeri görülmemiş bir dizi zorlukla karşı karşıya olduğunu söylüyor. Yatırımcıları ekonomik bir kasırgaya hazırlanması konusunda da uyarıyor kendisi. Bu J P Morgan'ın C E O'sundan bahsediyorum. Dimon, e, Jimmy Dimon. Böyle bir açıklaması var arkadaşlar. Bayağı da altı da böyle güçlü. E, ne söylüyor burada? Aslında baktığınız zaman benim size anlattığım veya hani sürekli anlattığım, sürekli bunu gündeme getirdiğim konuyu birebir söylüyor. İşte piyasa aslında tam anlamıyla neden bir türlü rahatlayamamasının sebebi bu. Ve Fed'in aslında burada çaresizliğini de görüyoruz ve bu J P Morgan'ın C E O'su e, kasırgaya hazırlanın çünkü Fed üzerine düşeni yapmayacak ya da yaparsa, yani yaparsa da problem, yapmasa da problem. Aslında iki tane problem. Yani en nihayetinde bir kasırganın içerisine gireceğiz diyor. Benim anladığım bu arkadaşlar. Zaten öyle çünkü ne yapacak? Bir, yapması gereken belli. Bu enflasyonu düşürmek istiyorsan, globalde bu Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyorken, bu kadar yüksek bir enflasyon varken Fed eğer sen bu Amerika'daki enflasyonu dolar bazında düşürmek istiyorsan şu anki politikan yetersiz diyor. Bu bir. E, zaten bu ayrı bir sıkıntı. E, ikincisi, eğer sen bu enflasyonu gerçekten düşürmek de başarılı olmak istiyorsan, böyle bir politikan varsa o zaman bu dağıttın diyor, likiditeyi diyor, yani parayı diyor, doları diyor geri çağır, faizleri bir şekilde çok hızlı bir şekilde daha fazla arttır, likiditeyi bir an önce toparla. Yani e, o bilanço küçültümünden bahsediyoruz ya, aslında şu andaki bilanço küçültümü aman aman bir şey değil. Neden? Haziran ayında kırk beş milyar dolar, sonrasında doksan beş milyar dolar üç ay üst üste e, aslında hiçbir şey. Neden? Çünkü Fed e, şu anda neredeyse dokuz trilyon e, dolarlık bir bilanço genişlemesi var. Yani bu kadar para bastılar ve hani basmaya devam ediyorken e, bu kadarcık bir küçülme hiçbir işe yaramaz. Daha da işte fazlasını yaparsan diyor, bu sefer de diyor piyasalar zaten çökecek diyor. Yani her türlü diyor çok büyük bir kasırga var. Biz buna hazırlanıyoruz ve siz de hazırlanın diyor arkadaşlar. O kadar açık anlatıyorum ki bunu. Eee Daha nasıl anlatacağım bilmiyorum ama üzüldüğüm konu gerçekten anlamayanlar var. E, benim söylediğimden yola çıkarak işte abuk subuk konuşanlar var. E, gelen e, şeylere bakıyorum. Yani yorumlar veya işte farklı bir yerlerde yazışmalar, şunlar bunlar dikkatimi çekiyor. Yani bu kadar açık ve net sürekli bunu anlattığım halde neden e, insanlar anlamamakta ya da bunun altında başka bir şey aramakta zorlanıyorlar, gerçekten anlamış değilim. Yani anlamış değilim. Zaten benim aylardır anlattığım şeyi işte J P Morgan burada e, anlatıyor. Ve e, diyor ki Fed'in niceliksel e, sıkılaşma yapmak zorunda olduğunu vurguluyor. Yani en nihayetinde bu sıkılaşmayı yapacaksanız diyor e, enflasyonu düşürmek için başka seçenekleri yok. Çünkü sistemde çok fazla likidite var diyor. Yani çok fazla para var ve siz parayı bir şekilde çağırmak zorundasınız. Ve bu çok büyük bir kasırga olacak. Herkes bu kasırgaya hazırlansın. Biz diyor J P Morgan olarak Ee, hatta tam cümleyi söyleyeyim size. Ee, şu anda hava biraz güneşli. Bakın yani işler iyi gidiyor. Herkes A B D Merkez Bankası'nın yani Fed'in bununla başa çıkabileceğini düşünüyor. O kasırga tam yolun aşağısında karşımızda çıkıyor. Sadece küçük bir fırtına mı yoksa Sandy kasırgası mı bilmiyoruz. Kendinizi hazırlasanız iyi olur ifadelerini kullandı. Yani hep anlattığımız şey. Bunu da söylüyor. Yani bunu anlamayacak ne var? Anlamayacak ne var? Gerçekten ben hani insan kendi kendini şüpheye düşürür mü? Ee, üzülüyorum. Hani e, ya bunun üzerine daha fazla neyse yani ne diyeceğimi bilemedim şu anda. E, durum böyle arkadaşlar. Umarım e, anlaşılıyordur e, anlattıklarım. Çünkü dediğim gibi aylardır bu Fed'in politikalarından bahsediyoruz. Ee, ve nelere mal olacağını çok iyi biliyoruz. Çünkü şu var, neden takip ediyoruz? Fed'deki olası hamlelerin tamamı bizde içeride dolara da yansıyor. Yani dünyada dolar endeksinin güçlenmesi, yani güçlü bir dolar. Bakın doksan işte altılar doksan yediler vardı Mart ayında. Ondan sonra yüzler üzerine çıktık, yüz beşlere gitti ve gevşemiyor. Yani burada normalde her şey yoluna girmiş olsa yüzün altında bir dolar endeksi görürüz. Ama gevşemiyor. Yani hala bir yerde e, bir sıkıntı var ve yukarı çıkma e, ihtimali e, güçlü yukarı sinyaller yukarı doğru gösteriyor. Bu da ne oluyor? Dünyada işte dolar böyle güçlenirken e, daha da fazla güçlenecekse biz de içeride zaten doları tutmakta çok zorlanıyoruz. E, dolar on altı kırk altı seviyelerine geldi. Dolarda da bildiğiniz kademeli bir yükseliş. Yani bildiğiniz kontrollü ve kademeli olarak yükseliyor. E, tamamen kontrolü bıraktığımızı düşünmüyorum. Kontrollü de olsa yukarı doğru çıkışlar güçlü. E, neden? Çünkü bunu kontrol etmek de bir yerde bu kadar kolay değil. E, elbette ki kontrollü de olsa K K M hesaplarındaki mevduat sahiplerinin de yüzünü güldürmek için bunu yapmak zorundayız. Evet, bütçeye çok büyük büyük getiriyor. Okey, ama buradaki insanların da bu K K M'de devam edebilmeleri için e, bir şekilde bunun yukarı çıkmasına da izin vermemiz gerekiyor. Şu son dönemde biraz fazla çıkmış olabilir. E, sebebi e, Malum yani bu kadar kontrol edebiliyoruz. Çünkü elimiz gerçekten döviz anlamında e, sıkışık. E, dövize ihtiyaç var. İçeri para giriyor olması lazım ama yeteri kadar e, para girmiyor. Dolayısıyla kontrol anlamında da zorlanıyoruz. Şimdi yarın TÜİK e, TÜFE'yi e, açıklıyor olacak ve ÜFE'yi açıklayacak. E, orada da tabii ki yeni bir rekor gelecek. Şimdi yani İlk yayını ben yapmıştım hafta başında. Sonra herkes bunu şey yaptı. Yani hani baktım yayınlar herkes üç Haziran'ı vurgulamaya başladı. üç Haziran neden önemli? İşte bu nedenle önemli. Çok ciddi bir enflasyon e, dolarda yukarı çıkışa sebep olabilir ama şunu unutmayın. Yukarı çıkış olsa bile küçük bir miktar kontrollü çıkışa izin veriyorlar. Alıp başını gitseydi zaten giderdi. Yani hala e, kontrolde eller bunun üzerinde. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Eee Burası böyle. Buraya kadar anladıysak burada sorun yok. Şimdi e, yayını bitirmeden önce şu dış ticaretle alakalı, bakın ne kadar dövize ihtiyaç olduğumuzla alakalı başka bir veri. Dış ticaret açığında yeni bir rekor. Şu anda haber yeni, taze taze düştü. Size rakamları söyleyeyim. Mayıs ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yüz elli yedi e, arttı. on nokta yedi milyar oldu arkadaşlar. Yani dış ticaret açığımız da büyüyor. Hatta ilk beş aylık verileri ben size şöyle şuradan net olarak okuyayım. İthalat ve ihracat arasındaki farkı anlayın. Çünkü dış ticaret açığı dediğimiz şey aslında <clears throat> İthalat ve ihracat arasındaki fark. Yani biz ihracatla büyüyecektik. Biliyorsunuz ilk e, söylemler böyle başlamıştı. Rekabetçi kur, e, kuru iyi bir seviyede tutmak ve bu rekabetçi kurla ihracatı güçlendirmek gibi sebeplerle yola çıkmıştık. Ama geldiğimiz noktada iki bin yirmi ikinin şu anda ilk beş ayının verileri açıklanmış oldu. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs tam beş ay neredeyse, yani yılı yarıladık yani öyle söyleyeyim. Ocak-Mayıs döneminde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde e, ihracatımızdan bahsediyorum. Yüzde yirmi nokta dört oranında arttı. yüz iki nokta beş milyar dolar olmuşken e, ithalattaki artış arkadaşlar yüzde kırk nokta dokuz arttı. Bu da yüz kırk beş nokta yedi milyar dolar oldu. Yani ilk beş ayda gördüğünüz gibi ikiye katlamış durumda ithalat. Ne yaparsak yapalım e, ihracatı e, arttırıyoruz ama ihracatın arkasından tam tersine ithalatı iki kat daha fazla artırmış oluyoruz. Neden? Siz bir birim e, ihracat, e, iki birim ihracat yaptığınız zaman bir birim ithal ürünlerden e, yapmak zorundasınız. Burada üretiyor olsanız bile birçok aramalı e, yurt dışından getiriyorsunuz. Bunların hepsi ithalat olmadan olmuyor. Yani içeri mal sokmadan siz ihracat yapamıyorsunuz. Böyle bir düzen var içeride. E, dolayısıyla hani biz içeride üretime geçmediğimiz sürece, teknoloji üretmediğimiz sürece, tarımı kendimiz yapmadığımız sürece, e, aramalları kendimiz üretmediğimiz sürece, yani ihracatta o rekabeti e, yakalamamız, e, ihracatı ithalatın üzerine çıkarmamız ki keza kaldı ki e, şu dönem özellikle dışarıda e, enflasyon da e, ithal ediyoruz e, malum sebeplerden dolayı. E, çok kolay değil. Yani işimiz zor. Daha fazla para gönderiyoruz şu anda yurt dışına ihracat yapabilmek için, daha fazla e, döviz çıkıyor, öyle söyleyeyim. E, ve ihracatta önemli noktalardan bir tanesi de şu. E, Avrupa'ya en büyük ihracatımız aslında Avrupa'ya e, kalemlerden bir tanesi. E, ama Avrupa'da da ekonomi çok zayıflamış durumda. Yani Avrupa'da da çok büyük bir sıkıntı var. Dolayısıyla hani Avrupa'daki sıkılma, e, e, Avrupa'daki sıkıntı öyle söyleyelim. E, sıkıntı, ondan sonra e, daralma, e, enflasyon, e, bütün bunlar e, orada da ekonomi küçüldükçe bizi etkileyecek. Bizim de küçülmemize, bizim de ihracatımızda elimizi kolumuzu zorlaştıracak diye söyleyebilirim arkadaşlar. Umarım açıklayıcı bir yayın olmuştur. Açıkla, e, anlamayanlara <laughs> selam olsun diyelim. Abone değilseniz abone olursanız e, sevinirim. Bildirim zillerini de açmayı unutmayın canlı yayınlar için. Ve e, Twitter'dan e, beni takip alın lütfen. E, takip etmezseniz, yani hesabınız yoksa anlayabilirim ama hesabınız varsa mutlaka Twitter'dan takip edin. Dediğim gibi gün içerisinde e, en az altı yedi yayın e, zamanı geliyor. Yapıyorum ama bunların tamamını YouTube'da paylaşamıyorum. E, çünkü YouTube'da anca işte kendim günde bir tane yayın atabiliyorum ama e, çok daha fazla yayın çıkıyor. Başka başka işte kanallardan, e, televizyonlardan ve bunları paylaşıyorum. Özellikle şu dönem çok farklı farklı enteresan düzenlemeler var. Bunlar geçici de olsa önemli düzenlemeler. Neler oluyor anlayabilmek için Twitter hesabımı takip etmenizi öneriyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.